Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Mükemmel bir türküyle birlikteyiz. Bugün çalacağımız türkü gerçekten profesyonel bir şekilde olacak. Yine basit versiyonda çalacağım ama basit versiyonda olan bile eğer yaptığınızdaki yapacağınıza inanıyorum. Eğer bu derslere birinci dersten itibaren geldiyseniz rahatlıkla yapacaksınız. Basit versiyonu bile çaldığınızda, tekrar söylüyorum, çok güzel bir his uyandıracak sizde ve çaldığınız insanlarda. Aşık Mahzuni Şerif'ten Zalım parçasını dinlediniz mi? Onu yapacağız. Dersten önce sürekli yaptığım o egzersizleri, yani 45 dakika 1 saat parmak egzersizi yaptıysanız ve kanala abone olup bu tarz videolar gelsin istiyorsanız, beğeniyorsanız, beğeni tuşuna bastıysanız derse geçebiliriz. Telif problemleri yaşamama adına parçadan küçük bir kesit size çalacağım. Arkadaşlar parça kararda bitmiyor. Nerede bitiyor? Si'de bitiyor. Yani askıda bitiyor. Yavaş yavaş başlayalım. İlk önce basit versiyon şeklinde çalacağım ve daha sonra bu çaldığımız versiyonun üzerine eklemeler yapacağız, teknikler yapacağız. Mi, re, mi, do. Do'ya genelde baş parmakla alırız, üçüncü parmakla alacağız. Mi, re, mi, do, mi, re, mi, do. Re, mi, mi, re dedikten sonra la'ya basıyoruz dik bir şekilde. Alt tel ve üst tel boş. Bunu yapıyoruz. Yapalım bir daha. Mi, re, mi, do, mi, re, mi, do, re, mi, mi, re, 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 re. Çok güzel. Biraz süsleyelim bunu hadi. Mi, re. Bakın re'ye mi çarp mi, do, mi çarp mi, do, re, mi çarp mi çarp re, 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 re. Burası şöyle. Bir daha yapalım. Devam edelim. Si, do, re, si, do. Devam. Mi, re, re, do, do, si, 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 si. Si, do, re, si, do, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Tavırlı çalalım. Baş parmağı do'ya basalım. Sonra ikinci parmak fa diyez ve si'ye basar. Bakın vururuz. Sonra küçük parmağımızı, yani dördüncü parmak ve üçüncü parmağı birleştirip çarparız. Nereye? Sol ve do'nun olduğu aynı anda. Sonra yaparız.
Bunu yaparız. Bakın bir daha. Si'den geliyorum. Si çarp do do do. Bakın mızrabı bir yerde yumuşak vuruyorum. Yukarı çekerken sadece alt tel çekiyorum. Sonra mi bemole vurup çekme yaparız. Yani sonra yine do'ya basılı hepsine vururuz ve küçük parmağımızla yine çarpmamızı yaparız. Vururuz, çarparız, aşağı mızrap, si. Bunu yapacağız. Bu kısmı yavaşça yapalım. Bunu yapacağız. Akordunuz güzelse güzel ses geliyor. Değilse zaten kötü ses gelir. Tavırı yapamayanlara biraz daha kolaylaştıralım. Si, do, do, si, do. Süsledim. Mi bemol çarp, re de çarptım fa'ya. Bakın. Yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Si, do, do, si, do, mi, re, re, do, do, si, si, si. Yani mi, re, mi, do, mi, re, mi, do, re, mi, mi, re, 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 re. Sonra si, do, do, si, do, mi, re, re, do, do, si, si, si. Böyle de alabilirsiniz. Ama tavırlı çalmak daha profesyonel hissettiriyor. Tavır ileriye doğru olacak. Moralinizi bozmayın. Yapıyorum yapıyorum olmuyor demeyin. Zamanla olacaktır. Siz buraları pekiştirmeye çalışın. Evet dostlar, şimdi sözleriyle çaldığımızı nasıl bağdaştıracağız bir buna bakalım. Şimdi dünya zalimler dünyası, si do re do do mi re re do do si si si. Profesyonel çalanlar için de yani dünya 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 zalimler dünya, dünya zalimler dünyası, giden zalim gelen zalim.
Yani giden zalim, gelen zalim, giden zalim, gelen zalim, insanlığın yüz karası, insanlığın yüz karası. Hayvan gibi ölen zalim, hayvan gibi ölen zalim, hayvan gibi ölen zalim. Zalim, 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 ne olacak benim halim? Zalim, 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 ne olacak benim halim? Ne olacak benim halim? Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım bölüm bölüm çalışıp bu türküyü yaparsınız. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayalım. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da beğeni çok önemli arkadaşlar. Videonun ve kanalın devamlılığı için beğeniler çok önemli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.